Arkadaşlar merhaba. Bugün Bayraklı Pazarı'na geldim. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Tanıyabilirsin.
Bu ürünleri siz mi yapıyorsunuz?
Kendim yaparım.
Bu tarhana.
Aynen kendim yaparım.
Nerelisiniz?
Konyalıyım.
Ha, Konyalı, ben biliyorum bu tarhanayı. Çok güzel olur.
Bunların hepsini salçamı, malçamı, reçellerimi hepsini kendim yaparım. Organik bunlar.
Tarhananın kilosu ne kadar?
Kilo değil, tanesi 10 lira.
Ha, taneyle.
10 lira.
Ha, taneyle satıyorsunuz. Bunları çiğ çiğ de yiyorsunuz.
Tabii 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 tabii.
Yani şey olarak değil sadece.
Tabii.
Biliyorum.
Tabii.
Salça ne kadar?
100 lira.
Kilosu 100 lira.
Bu domates salçası, bu biber salçası. Acı.
Ama burada yapıyorsunuz bunları değil mi?
Konya'da.
Konya'da mı yapıyorsun?
Konya'da yapar ben.
Ha, burada mı yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyorum. Burada evim var. Buradayım.
Ha, benim görümceler de Bayraklı'da oturuyorlar yukarıda.
Biz bir de kokoreççiyiz. Konya'da kokoreç yaparım ben.
Kokoreç yaparsınız.
Evet.
Satıyor musunuz yani kokoreç?
Tabii orada dükkan var. Dükkanda satarım.
Ha, orada Konya'da.
Şimdi ben gideceğim.
Ha. Ha, yok. <laughs> Kalsın uzak. <laughs> Başka ne var?
Hepsi var.
Bunlar hepsi sizin oradan mı?
Aynen.
Şu ne?
Kiraz.
Kiraz. Ha, kiraz.
Kiraz, kiraz.
Tamam. Kurumuş kiraz.
Hı.
Peki bunlar ne? Bunların faydası nedir?
Şu, bunu şöyle şey dersin. Şu kadar bir cezveye kaynadı mıydı balla buralarında iltihap varsa böbrekle, midende, boğazında, her tarafında bu götürür.
Hı. Hı hı. Tamam.
Ondan öksürüğe. Bu altın otu.
Altın otu.
Böbrek taşı. Şu tarafta 100, öte yanda da 80 abi.
Bu altın otu. Bunun adı neydi?
Aslan pençesi.
Ha, aslan pençesi.
Evet canım benim. Bu sana söyleyeyim. Neydi bunun adı? Akla gelmiyor, görüyor musun be?
<laughs>
Kantron.
Ha, kantaron.
Kantron.
Sarı kantaron.
Yaraya, kansere, diz ağrısına çay gibi şöyle kullanıyorsun ama gerisini tabii çay gibi de kullanıyorum.
Hı hı.
Bunu batırıyorsun şeye, zeytinyağına. Bir ay sonra bu yağ olur şu gibi.
Hı hı. Evet. Şu altın otunun faydası neydi?
Altın otu.
O da mı?
Kasıklardan mı? 50, 50.
Şey değil mi bu? Elma.
Evet.
Sirke mi o?
Elma sirkesi, üzüm sirkesi, alıç sirkesi.
Bak tadına kardeşim.
Yeter diyelim. Yeter diyelim.
Gidelim bunları. Böyle işte.
Şunlar ne?
Çay otu.
Ha, çay otu. O.
Üşütmeye. Bunu kaynatırsın, limonla içersin. İntihap mintihap varsa boğazında o da onu götürür.
Tamam. Tamam, çok teşekkür ediyorum. Ben yayınlayacağım YouTube'da. Bu tarafa geldiğimde gösteririm size.
Tamam, çıkın görünmüyor. <laughs> Şu olsun.
<laughs> Yok, çok güzelsiniz maşallah.
Bak bak Emine abla şey yapmıyor. Emine abla böyle böyle olmuş da şuna bak çıkın demesinler.
Hayır, hayır, hayır. Bayraklı Pazarı diye arattırırsanız torunlarınıza falan bulursunuz. Tamam mı? Bayraklı Pazarı diye yayınlayacağım.
Tamam, tamam, tamam.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça. Arkadaşlar, Bayraklı Pazarı'ndan çıkıyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım.